Merhaba ve Alpha Gamer'a tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün e, Berkin, Kaan ve bir de ben League of Legends oynuyoruz.
Kanamamı durduracak kadar vaktim var.
E, Kaan'ı çok eski kapsamımız videolarımızdan hatırlarsınız belki.
Aynen. Az sesli konuş oğlum.
Caps and Robbers'ta falan vardı.
Sesin gelmiyor hani fazla.
Cops and Robbers'ta falan vardım.
E, şimdi aynen.
Ne alayım ya? Doran kalkanımı kılıcımı alayım ya. Nasus'ta teleport var aslında.
Nasıl nasıl agresif nasıl agresif oynaman lazım.
Kılıç alacağım, kılıç alacağım. Bence de farm yaptırmayayım.
Aynen. Zaten nasıl E Q E Q yap, adam hiçbir şey yapamıyor çünkü öyle damage'i sıfır. Abi ne yapıyorsun?
Bir de T P'si var ya.
Aynen.
Yani ama adam flash almış aslında, Ghost alsa daha mantıklı.
Oyun oynayacak vaktim yok.
Şimdi ben A D carry'im. Cool.
Gel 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 gel.
Graves oynuyorum. Berkin de yanıma support Leon ama şimdi şöyle bir şey var. Ben Kaan'la otuz level.
Şanslı mı hissediyorum?
Yani Kaan'la ben otuz level'ım.
Ben on bir. Çöp.
Yani bu on bir, aynen bu çöp. O yüzden oyunumuzda noob'lar var. Feedleme olasılığımız çok fazla.
Ben zaten fidleyeceğim oğlum.
Evet.
Siz onlara ne?
Kaybetme şeyimiz çok fazla. O yüzden yanımıza Kaan'ı aldık. Ne olur ne olmaz diye.
<laughs>
Hani
Baksana adam banyo yapıyor şeylerde. Acı ayağını yaladı bu kong.
<laughs> int yavaş amına koyayım.
Nasıl?
Dur, dur şu chat'i kapatsam mı ben lan?
Bak.
Ya da kalsın ya.
Şu şey neydi? Sopa.
Eğlenceli olur.
Hah bak. Şimdi bak.
Bu sana. Berkin o sana geliyor.
Oha ne yaptı lan o?
Şey ya. Kim o?
Dans.
Şu C T R L bir iki üç falan değil mi?
Bir.
Ha.
Dur ben de yapayım bir şeyler.
Gelecek sefer en azından bir çizik at.
Gelecek sefer en azından bir çizik atacağına. Bunlar gelmiyor ha.
Berkin Doman.
Şşş.
Ne yapmaya çalışıyor?
Lan.
Geri gel geri. Oğlum şu an bir level'da hiçbir şey yapamayız.
Yaparız oğlum ya.
Siktir.
Ama sen hero'un kötü değil mi?
Ya aslında güçlü.
Şunu vur.
Dokunma oğlum.
Ağzını.
Parlak bir yarının var mı?
Ya yap. Oğlum şunu ilk başta harcama, o canım azaldığında harcayacaksın onu.
<laughs> Can veriyor mu?
Evet o can, o yeşil şey canım <laughs> kırmızı.
Ciddi misin?
Evet.
Ben sadece para veriyor diye biliyorum, biliyor musun?
Hı.
Allah'ım al.
Ama onun suçu değil ya. Adam on bir level. otuz levelde onun ne işe yaradığını bilmeyen insanlar gördüm ben.
Ben de gördüm.
Yolun?
Tamam işte oğlum, ben proyum o zaman.
Mouse sesi.
Kaptan George.
Yok.
Professional.
Evet.
Harbiden can veriyormuş ha.
Dene bakalım.
Dur hele bir iki level olayım, o kopartacağım o Queen'in karganın tüylerini, dur bakayım.
Queen, Queen'in rünü falan var abi.
Ya başlarım onun önüne ya.
Abi kaçırdım.
Hele o benim kılıcımı görsün.
Abi Master Yi ne yapıyor?
Ya işte dedik Allah aşkına.
Ha geldi. İnternetini biri kullanıyor oğlum, laf yapma.
Hesabı kapat.
İnternete tuvaletten bağlanıyor.
Tost makinesi. Al işte.
Ana Fate feedledi birader.
Abi.
Oyun oynayacak
Berkin deny at falan.
Tamam birader. O zaten hatırlatıp durma birader, kötü hissediyorum. Alışmışım yapamayınca.
Ben de Dota'da farm yapmaya alışmışım.
Oğlum bu ne? Biri ha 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 yapıp duruyor lan.
Tarik.
Ah be, ah be.
Tarik.
Abi çalıda görüş yoktu diye alamadım var ya, görüş olsa Ignite'le alacaktım double.
Oh man you fucker.
Tamam tamam geri gel. Adamların her şeylerini aldık. Zorlamaya gerek yok.
Tamam tamam. Tamam.
Çok güzel. İstemeden de olsa çok güzel bir bait yaptın daha demin. Tebrik ediyorum.
Kendini mi?
Sen kendine.
Ben bekliyorum. Sana beklendi adam. Dur ben sana can vereyim.
Ama adam adam agresif oynamaya devam ediyor.
Dur dur ben sana can vereyim ya mis gibi.
Taric var ya adamlarda.
Oh.
Abi öyle de.
Gerçi bunun sizde de Leia var yani.
Öyle. Aynen. Bizde de Leona var. Kapı gibi. Zaten biz lane'i şu an geriye çekiyoruz yani.
Şanslı mı hissediyorum?
Bir de pull yapabilsek Dota'daki gibi.
Ultimate Nasus on iki stack.
Aa kaçırdım. Abi. Abi.
Ben mi istedim değil mi?
Hayır ben misledim. Hayır. O birincisi o.
Ben mi istedim oğlum?
Aynen aynen sen mislesin. Pardon. Ama hani iki tane attık.
Olsun. Birbirimizin düşüncesini okuyamayız ya.
Sakin ol ortak.
Abi fitliyor bunlar.
Niye kaçırdım? Belki adamlara dalmayacağız.
Nereden çıktı bu?
Adamlara dalmayacağız.
Allah gönderdi.
Adamlardan adamlara dalmayacağız, haberin olsun. Ben farm yapacağım.
Sen yap farmını ya. Ben ana yanlış tuşa bastım.
Geri gel.
Dikkat çek.
Orada durma, adam oraya... Abi bak yapma şunu.
Tamam tamam biliyorum biliyorum. Dur can vereyim sana.
Dal.
Ya da al.
Dur dur verme, gerek yok. Adamlara dalmayacağız diyorum, sen hala E atıyorsun.
Niye dalmıyoruz oğlum?
Dalarsak ölebiliriz çünkü.
Taric mi var?
Queen var.
Nov'un teki alırız onu. Kaçtı bir canlı zaten. Baksana adam korkuyor, lane'e gelmiyor. Dokunacaklar bana diye. Korkutayım mı şu salağı yoksa?
Hayır hayır. Korkma.
Şu G- Graves yerine bir Vayne pick deseydin sen.
Abi ben Vayne oynayamıyorum.
Hadi yani.
Ve Taric Vayne hard counter'lı.
Valla.
Sen, ben sadece last hit yapacağım. Sen dokunma.
Tamam. Ben burada çömeliyorum. Tamam mı?
Hmm. Bizim Master Tırt galiba. üç level adam.
Türk zaten abi.
Oyun oynayacak
Adam Master Yi olduğu için damage atacak bu maç yani.
O da late'te belki görürsek.
Aynen. <coughs> Ay hapşurunca kaçırdım.
Hesabı
Oğlum girme girme.
Al ye. Al bunu.
Bay bay.
A- alıyor mu bunu? Kaan, Kaan, Kaan taşır.
Vururum şeyine. Gel buraya.
Abi ikidir iki kaçırıyorum, dur belki.
beş level olmuşsun lan sen, iyi. Ana ben de beş level.
Kaan salak, ikimizin de level aynı.
Oğlum bu bana ne vuruyor ya? Oha. Alırız alırız. Queen'cim. Gel buraya. Gel buraya.
Gözlerini oyalarım.
Gel buraya.
Tutuşturunu at. Abi niye at? Abi belki niye atmıyorsun o tutuşturu? Boşuna mı aldın sen? Al işte.
Pushlayıp atıyorum gerçi, o sıkıntı değil de.
Abi niye internet gidip geldi? Lol.
Gördün değil mi? Adam ekmek.
Abi adam ekmek olabilir ama sen şu tutuşturunu kullan.
Aynen ben unutuyorum onu, dur.
Abi.
Master mal.
Abi üç level adam ya, altı level oldum. Bak bak Blue'nun önünde bekliyor. Canı dolsun diye.
Bir de sen mid değilsin değil mi? Fate daha beş level.
Ama o lane'i kazandı, öyle bir şey de var.
Lane'i feedledi pezevenk.
Lane'i kazandım ama şey Jarvan falan geldi bana da yani.
Geldi mi?
Geldi bir kere onu öldüm.
Allahu Ekber.
Bak.
Oo güzel dojdu.
Aa.
Oo kötü bir şey.
Neyse adamlar da vuramadı. Hadi.
Yürü aslanım benim. Kill mi istiyorsun?
Dal onu. Tutuşturunu at, tutuşturunu at. Abi at.
Attım. Atamadım.
Salaksın belki.
Abi bunun minyonları çok güzel vuruyor ya. Toplamış bütün minyonları. Altın günü.
Bakayım bir tane. Bunu alsam mı? Güzel.
Can çık belki.
Bot buzdan yok.
Ne kadar param var? Ne kadar param var?
Bir bot, bot alayım mı bir tane?
Kaç param var?
dört yüz yetmiş altı.
Bir şey aldın mı?
Aldım, yetenek kitabı şu.
Abi niye? Onu ilk alma, onu ilk zırh olanı al. Sana sana, sana zırh ve can lazım.
Aa geç. Geçti bile.
Şimdi ben base gideceğim.
Ya bu Queen oyunu taşıyamaz. Oyunu bilmiyor. Bak sen farm falan sıfır adam.
Abi şu distance B falan ne?
Aynen ya. Uyuz etti beni de. Sen bey mi gidiyorsun?
Evet.
Distance B bana da sürekli mesaj atıyor. Sana da mı atıyor?
Hmm.
Mesaj atmıyor. Aşağıda bir şeyler var.
Ne o abi, bana da geliyor.
Yoksa LoL'e mi artık D DoS satıyor Çinliler?
<laughs>
Abi bana da geliyor. Koordinat gibi şeyler
Yani ben ilk kez görüyorum şu an. Daha iki gün önce LoL'e girdim. En son. İki gün mü dün mü?
Ben farm alayım.
Dün mü girdik biz Kaan? Ne zaman girdik?
dün girdik.
Ha, dün. Ya dün girdik, böyle bir şey yoktu. Şimdi çıktı.
Tarik uç git ya.
Dur dur geldim.
Üstündesin.
S S verelim de.
Gün ışıyor.
Tamam tamam.
Nasıl bir laftır bu? Allah'ım.
Tamam aldım.
Ne item aldın?
A M K, A M K kıl.
Oha! Amına kodumun kılıcını almışım.
Çünkü O bir ama şuraya ward at.
Üç, takımın üç kili var. üçü de bende mi?
Abi biz kill alamadık da lane'de öndeyiz yani. Kesiyoruz adamları.
Abi dur.
Aman yarabbim.
Abi öldükten sonra.
Tar ta
Aman tanrım dedim.
Taric sta, Tar Taric stun'ını bana atmıyor.
Ya bak. Hani atmıyorsun lan? Bir baktım sana attı.
Yani fight'ta atmıyor. Fight'ta atmıyor.
Veren mi sana para?
Yok yok. Gerek yok.
Beyler ben roam yapacağım ya. Benim işim kalmadı. Drake atalım bari. Bu Master beş level hala ya. Delireceğim ya.
Botu gankle, botu gankle. Ro
Gankliyim. Pushlamayın.
Ben last hit yapıyorum sadece.
Ultim yok ama. Arada bir
Zaten bait'im şu an abi.
Bunu sen patakla ya arada. Ha, patakla patak.
Salam manası yok zaten ya. Şurada ward var mı?
Yok abi gel, adam da aldı. O kestik bile.
Ultiyi çok güzelmiş dedim.
Alayım mı?
Bak Kaan ulti kaçırmıyorum, al istiyorsan.
Flash atsam alırım ama.
Adam atlayacak dedim, atladı ama geriye atladı.
Kuleye alıp direkt gidelim. Gel gel. Gel gel. W W. Gerek kalmadı. Direkt direkt.
altı altı.
Bekle sen al tavrı.
Allah Allah Allah.
Şerefsiz.
Ay Jarvan ya. Of.
Abi gel yardım. Can bas.
Basamıyorum.
Tamam. Hadi.
Alın onu bari. Bir stun, bir stun, bir stun.
Bekle atacağım, bekle atacağım, bekle atacağım. üç, iki.
Kaçtı.
Oo!
Çok güzel. Sen zorlama, sen zorlama.
Tutamadım. Aldım.
Heh, güzel. Sen zorlama, onun bir Q'su alır seni var ya. Feedlendi o. beş bir gidiyor adam.
Oo. Belki alırım dedim. O yüzden geri döndüm de.
Fark etme ama zor yani. Karşıda fazla C C var ya.
Tamam ya ben. Aynen aynen. Oo ben farmda ezmişim.
Ben kule kaybettim, o kötü. Bunu bıraktım burada, bu farm yapıyor ya. Oç.
Oo yapar abi.
Ödeteceğim sana o on
Nasus yani o yapar farmı.
Ben şey armor dediğiniz o şeyi aldım.
yüzü. Tamam ya, ben lane'den çıkmayacağım ya. Roam'a gittim, adam yetmiş ne yapmış.
Biz de mi, biz de biz de lane'den çıkmayalım olmazsa.
Ya ben bunu late'e kadar burada tutmam lazım benim.
Wukong Nasus'u alır mı?
Çok rahat alır.
Alıyorum gördüğün gibi.
Abi adam lane'i kazandı diyorum.
Aynen. Ama tower vermiş.
Ya Roam'a geldim diye verdim.
Death Master Yi.
Ama kovala master. Aferin al.
Dur bakalım.
Yapıyorum bir şeyler sen. Kovala kovala.
Acaba acaba yenebileceğiz mi? Yeneriz bu salağı Nasus'u ya.
Abi ölürseniz var ya sizi öldürürüm.
Belki yine lane'de akıyoruz.
Dur şu arkaya bir tane var koy.
Bak şuraya bak dur benim pinglediğim yere. Dur abi ben ilerlet ben ilerlet. Buraya bir de buraya ward at.
Lane'i ilerleteyim mi?
Ben ilerletiyorum.
Ben atıyorum şuraya bir tane.
Oraya at.
İlerisine sen.
Oraya devam etme. Oraya devam etme abi.
Oo!
Belki çalacaksın galiba. Tam vurur. Tam kaç sen. Kaç kaç kaç. Berkin kaç.
Durun ya durun.
O sana dalacak. Abi bak adam geldi.
Tamam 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 tamam.
Abi flash aman şey fail.
Kuş oldu lan hayvan herif.
Kaç. Ha sen öldün.
Evet.
Ben sana kaç dedim.
Kill aldın mı sen?
Sana ka- evet aldım. Sen ben sana kaç dedim mi kaç.
Ha tamam. Abi kill aldın mı? Sen aldın hani.
Benim kill almam çok önemli değil. Ben zaten farmı da geçtim adamı.
Olsun.
Asıl şu an adama o kill vermemeniz lazım. Hani
Abi fitliyor bu ya. Fit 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 fit.
S S.
İlla ki middle'a geleceğiz anasını satayım.
Oha o ne yaptı o? Ben de biri sana saldırdı zannettim ha.
Belki tam malsın.
Birader ne bileyim öyle görünüyor.
Tamam aldın onu ama banko.
Artık lane'den çıkıyor muyuz biz? Aynen.
Middle'a gidiyorum diyorum ya. Abi adama red vermişler.
Öyle desene. Adam ezik lan. Sen kasmışsın kasacağını.
Bakayım. Oo adam daha ilk Phantom Lancer gibi. Oo S S S S. Yeni veriyorum ama.
Oha aşağıdaki farma bak Eren.
Giriyorum, gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Sen alma.
Neden?
E, benim farm yapmam lazım.
Red vereyim mi sana red?
Öldüm ya.
Yok yok.
Allah'a farma bak.
Stun yiyeceğim ve öleceğim. Stun.
Güzel ekmek çıktı.
Abi ya dışarıda kalamadım ya. Dışarıda kalamadım ya. Var ya klonumla dışarıda kalsam çok efsaneydi. Movement'ım yetmedi. Almak zorundayım şimdi.
Hadi abi ma- şey benim kana susamış.
Abi bu maç yenildik, ben söyleyeyim mi sana? O Twisted Fate var ya, bili, bir şey biliyorsa ben adam değilim yani.
Ultisini Jarvan'ın yanına atar o salak ha, ben size söyleyeyim.
Günü ışıtmayın.
Tamam ben geri gidiyorum. Belki sana geri gel.
Ne kadar aptal ben sana şöyle söyleyeyim abi.
Abi niye base attın?
Jarvan ulti attı.
Abi item alacağım.
Dışarıda kaldı diyelim bu salak Twisted. İçeri ulti atar. O kadar gerizekalı.
<coughs> Mal oğlu mal falan hep beraber.
Çok yaşa.
Çok yaşa birader.
Nasus yine ittiriyor. Neyse teleport yok onun.
Ben o Queen'deki red'i istiyorum ya. Queen kastı mı?
Ben de istiyorum.
üç bir gidiyor ama.
Alırız o Queen'i ya. Bir şey olmaz ona.
Ben alırım şu an. Ne ultimi bekliyorum.
Queen'in farmı sıfır abi. Yalnız Nasus da
Biz oyunu kaybediyoruz. Master Yi meditasyon yapıyor kenarda. Nasus'u alak mı Nasus'u?
Alalım alalım gelin. Onu oyundan iyice bir düşürelim. Dakikayla erişiyor farmı zaten de o kuleyi alırsan kötü.
yüz yetmiş dört lan çok kötü.
Ya o garanti bizde ya, bitti o.
Durun benim onu öldürmemi bekleyin. Benim onu öldür.
Bitti o, bitti bitti.
Oha adam.
İstediğini atsın.
Güzelim. Alamadım. Öldü.
Çok güzel. Bir de A D iki.
Dur lane'i de ilerletelim abi, gitmeyin.
Yok yok, bırak bırak, ben alırım burayı.
Tamam.
Zaten last hit bekledim abi. <laughs>
Pezevenk.
Aferin aferin, iyi yaptın. Bunlar salmaz ki.
Belki salmayı bilmiyor zaten.
Aynen ben vururum. Ben ulti attım ama o adama ölsün diye.
Ya hiçbir şey yapamaz. Al bak süper.
Damage show.
Al bait amına koyayım.
Adamın normal doğuştan gelen heal'ı abi şeyin vuruşundan daha çok olduğu için hissetmiyor <laughs> bildiğin yani. O kadar ezik.
Alalım mı alalım mı ki?
Al lan al o free. Abi alırsın onu. Hadi hadi flash.
Aldım.
Tariç.
Aa. Abi nasıl?
Abi nasıl gelmedi o bana ya?
Bay bay.
Saldırın aslanlarım.
Çok güzel çok güzel çok güzel. Bizde bizde bizde. Kuleye al. Bu da adamı vur. Kuleye kuleye kuleye.
Ben ya ben bir
Berkin tankla. O an ben tanklıyorum.
Tamam öyle.
It is fate.
Salak Fate, salak Fate.
Aa!
Ah.
<laughs>
Ringin Base abi ya, deli misiniz nesiniz ya?
Abi kule sana vurmadı bize vurdu ama çok saçma.
Niye ben tankım?
Neyse. Ben şey gidiyorum. Phantom Lancer'a gidiyorum. Hayalet dansçı.
sıfır altı nasıl o adam çevirmesin de şu oyunu.
Bakalım. Ben bir iki altı oynuyorum lan, fitliyorum.
Tamam. Bot lane'e git. Ben bot lane'e gidiyorum.
Nasıl? Ben de geleyim keselim onu. Ben item gün ateşi çıkayım mı?
Ben tek keserim zaten.
Çık çık.
Çık.
Tamam birader.
Core item'ı zaten.
Abi yani en kötü red var. Abi vermeyeyim o kuleyi ya.
Adam vuruyor ne biçim ya, hayvan ol hayvan.
Nasus Q işliyor kuleye. Abi ona şey yapmayın da.
Geliyorum geliyorum bekle.
Ona kill vermeyin de.
Öldü.
Tamam o öldüyse ben buradan bir kule alabilirim belki.
Tamam farmı bırakma, benim canım az. Can çalacak. Can çal. Aa öldüm. Help me, bana yardım et. Çok güzel belki. Oha adam bütün killleri çaldı.
Şerefsizin çocuğu.
Adam bütün her şeyi.
Bütün killleri çaldı benden.
Adam hepsini çaldı ya.
Benim de o bütün kill benim hakkımda haram ediyorum pezevenk.
Ya senin kill, senin kill almaya hakkın yok oğlum, sen supportsuz, sen eziksin.
Bana ne birader, Allah'ın verdiği şey o. <laughs>
Gel gel bana blue alalım.
Aa.
Var mı? Allah kahretsin yokmuş. Tamam mid pushluyoruz.
Alırız bu oyunu ya, ben inandım birader, ben inandım.
Alırız alırız abi, adamların kuleleri kalmadı.
Alırız, T F de kastı aynen.
T F hani triple aldı artık, bir şeyler alsın o.
Ne çıkmış bu? Lich Boğan çıkmış.
Ha bir de daha şey ölmemeye başlayacak. Wukong ölmemeye başlayacak. Canı çık can çıkacak.
Hı hı. Daha biraz var.
Şimdi emin olalım.
İnanmış ama.
LoL'de ölünce para gitmiyor değil mi?
Evet. Ama bence bizim şu an geri çekmemiz lazım.
Tamam.
Ya kimsenin ultisi yok. Gerçi main ulti şey ama Wukong'unki ama. Al yardım.
Wukong çubuğunu adamlara vursan ona vuracağına. Allah.
Kime vurayım ya?
Aa bir tane daha vursaydım keşke. Tamam.
Alır mıyız?
Geri geri.
Alabiliriz. Ultim var benim. Seninki de var.
Oo.
Oha yok oldu adam.
Queen. Sana can yok şeker.
Öldüm ben.
Geri git geri git, arkamızda Jarvan var.
Kaç canı var?
Bayağı var. Şurada. Bak burada. Kaç kaç.
Ondan da gelen
Abi red'im falan bir şeyim de yok ki adama vurayım.
Arvan sağlam ha.
Bir Jarvan oynuyor ya. Ben onu dize getiririm.
Birader dize düşter. Düşer o zaman. Elini al.
Abi yine ölmedi.
Fate Allah cezanı versin.
Öldü öldü. İyi oldu ya.
Güzel baitledim.
Yanlışlıkla salmış oldu.
Güzel baitledim yine ama. Oynuyorum lan falan böyle. Şimdi ebediye, ebediyle bitirdim mi ben ölmem abi.
Ben jungle yapayım ya.
Adamları bitiririm böyle, yerim. Bana bir red lazım ama. Redimiz var. Aa, redimiz var bizim.
Die hippie die.
Lan sus. Peace. Falan. Sen o tişörtü görünce bana niye öyle dedin WhatsApp'ta?
E, tişörtte peace işareti var. Ben de sana hippie dedim. <laughs> Hippie işareti.
Gel gel.
Ben mi tanklayayım?
Ya da dur tamam, ben aldım be. Eridi. Ben bu kadar çabuk eriyeceğini düşünüyorum.
Çalabilir miyim?
Hayır döverim. Vallahi döverim.
E A F K mı?
Kim?
Eni A F K'ymış.
Yani o, o sabahtan beri abi. Bizde enimi mi vardı lan?
Evet. Hayır onlarda.
Ha. Bulaşan mı?
Allah Allah. Ben de diyorum ki nasıl dönüyor bu oyun?
Abi bulaşma.
Ben zaten ultisini aldım adam direkt. Abi geri gel. Geri gel.
Elveda kule.
Ben burada aldım.
Aldın mı kill? Tamam. Onu da alırsın. Tamam. Bana bir asist daha ver aslan. Adam yalnız bizim jungle'dan çıkmadı biliyorsun değil mi?
Çıktı çıktı. Bizim jungle'da bekliyorsa Master onu keser.
Abi Master salak diyoruz.
Aa bak adam base atmış.
Base atmış. Bizim jungle'daydı çünkü.
Aynen. Hadi şimdi bana bir B F parası lazım. Jarvan'ı keseydim iyiydi ya.
Oh, gün ateş pelerin geldi. Şimdi mana iksiri mi?
Geliyoruz.
Darth Vader.
Mana iksiri çıkayım mı?
Bu adam ama güzel vuruyor.
Ben de güzel vuruyorum.
Kimi kovalıyorlar ya bunlar? Tavuk mu kovalıyorlar? Ne kovalıyorlar?
Abi gideriz yalnız. Queen ezik artık. Bak şimdi Queen'e bak. Aa kritik gelmedi.
Orada Jarvan'a da güzel bir juke attım.
Lan psikopat.
Abi bu Distance B kim? Ne bu yani ya da? Bilen var mı?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ben dün arkadaş...
Sen sus lan!
O dis o Distance B Queen'in E'si ile alakalı bir şey.
Ben dün bir...
O en sonki patch'te nerf yedi. O öyle bir bug'ı var onun artık.
At.
Ya o size her E attığında veya herhangi bir şey.
Ya ben sana, ben sana ne dedim abi?
E, tamam. Özür dilerim, dayanamadım. <laughs>
Ama biliyor ya oğlum, çocuk bilgilendiriyor insanları bak.
E, o
Neyse tamam, sen, seni köşeden alalım.
Aydınlat bizi.
Seni köşeye alalım.
o herhangi ora herhangi bir herhangi bir birine E attığı zaman o çıkacak her türlü.
Oha beyler, şaka maka on bir sıfır sekiz gidiyorum.
Adamlar a
Abi ya. Her maçta Queen alıyorlar artık. Ben dün ona arkadaşım sandım. Slash M S G işte isminin distance B yazıp küfür ettim lan adama. <laughs> Yemin ederim yeter artık sikeceğim seni yazdım.
Lol.
Dersin de gerekirse.
ya ekran kaydı. Kovalayak mı biz ölür müyüz?
Kovalayın ya.
üç.
Ama yakalayamazsınız onu.
Oho adam uçuyor anasını satayım.
Hazar şimdi konuşma ama şu an inanamayacaksın ama Graves'te yüz altmış iki farmım var ve on bir sıfır sekiz gidiyorum.
Beyler ben şey yapıyorum ya. Backdoor yapıyorum. Oyunu bitiriyorum oğlum ben.
Abi bitir. Sana bitirme diyen mi var?
Dakika kaç bari? O otuzmuş.
yirmi beş.
Aa.
beş ne yapıyorsun?
O. Oğlum o yirmi sekiz yazıyor bende.
yirmi beş ama. Tut onu, tut onu.
Beyler bir yerden bir inhibitor daha açarsanız ben oyunu rahat rahat bitiririm. Keşke teleport alsam.
Ah, atamadım ya.
Lan!
Aslında ultiyi yapıştırabilirdim ama ultiye kıyamadım işte.
Bu arada ben tank falan çıkmayacağım abi. Bildiğim backdoor oynayacağım.
Oo yardım yardım. Tamam geri gel.
Bitti oyun ya, G G.
Of son anda.
Queen'e penta. <laughs> Babayı.
<laughs> Başını zor alır lan o.
Bak pentaya gör.
Ben dönebilir miyim?
Pentayı kes.
Abi vuraydınız alırdık.
Ben Randuin gidiyorum.
Tamam.
Ben Randuin gidiyorum.
Şurada şunu şöyle geçelim.
Randuin ne işe yarıyor abi?
Adamlar adamları yavaşlatıyor.
Sizi affet. Uy.
Ve adamlar sana vurunca yavaşlıyor.
Aynen.
elli zırh oldu.
Hazar burada şey oldu. Gözükmeyen ben bilge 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 oldu.
Yeah. Ve oyun biter dostum.
Ez lan. Ya otuz dakikada oyun bitirdik. Aa oyun bitiyormuş lan cidden, ben daha kuleler var zannediyorum. No! Oley.
Ben bütün kuleleri indirdim onu tek başıma gidip.
Neyse arkadaşlar.
Solda.
İzle, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen. Bir evet bakın şöyle bir durum var.
Beğendiyseniz likelayın. Ee,
Ne kadar çok beğeni e, yorum, ne kadar ya istek gelirse bu seriye devam ederiz.
Tamam sadece alıştı. Aynen.
Bu seri öyle devam ederiz.
Zaten bizim için de kolay bir şey. Sadece günlük normal arkadaş çevresinde maç atıyoruz. Sadece video çekiyoruz. Bu kadar yani. Siz bilirsiniz. Neyse. Dediğim gibi. Neyse. Hoşça kalın.